Çok bekletmedim umarım.
Yok, ben de yeni geldim zaten. Ama fazla vaktim yok. Hemen konuya geçsek.
Beni dinlediğine hiç pişman olmayacaksın, emin olabilirsin Volkan.
Çağla, yine ne planlıyorsun? Ne işler peşindesin?
Volkan, ne desen haklısın. Ama benim de kendime göre bazı sebeplerim vardı. Bir dinlesen beni anlayacaksın.
Neymiş onlar? Burak'a söz geçiremiyorum. O yüzden hırsımı başkalarından çıkartıyorum mu diyeceksin?
Volkan, sana dürüst olacağım. Lütfen sen de bana karşı dürüst ol. Artık neler döndüğünü, arkamdan neler çevrildiğini gayet iyi biliyorum. Sakın inkar etmeye kalkma.
Ne onlar? Anlatsana.
Her şey Bodrum'da başladı, öyle değil mi? Burak'ın barda yakalandığı kızın senin sevgilin olduğunu söylemesiyle yani. Sonra ben aniden Bodrum'a gelince sana acil, göstermelik bir kız arkadaş gerekti. Siz de Aslı'yı ayarladınız. Sonra o yalan bugüne kadar bir şekilde devam etti. Sen de Aslı da bundan hep rahatsızlık duydunuz. Merak etme Volkan. Bu durumla ilgili ne sana ne de Aslı'ya kızmıyorum. Tek bir suçlu var. O da Burak. Burak her şeye sahip olmak istiyor. O yüzden de Aslı'yla oynuyor. Ama üç gün sonra sıkılıp bana geri döndüğünde bundan zararlı çıkacak olan kişi Aslı. Zavallı kız. Burak'ın nasıl biri olduğunu bilmiyor. Ona üzülüyorum.
Üzüldüğün çok belli. Kızı herkesin içinde rezil ettin. Kim bilir başka neler söyledin.
Beni de anla Volkan. Aniden terk edildim.
Peki bunun acısını neden Aslı'dan çıkartıyorsun?
Senin Aslı'dan hoşlandığın o kadar belli ki. Ama eminim o da sana karşı boş değil. Sizin aranızdaki tek engel Burak. Volkan. Burak yıllardır, nasıl desem, seni her konuda kıskanıyor. Yani sen ailenin başarılı çocuğusun, gurur kaynağısın. Oysa şımarığı, senin Aslı'ya karşı olan hislerini fark ettikten sonra bir şekilde aranıza girdi. Rekabet ortamı yaratıp aklı sıra adrenalin yaşıyor. Belli ki kız da bunu sallamamış. Bizimki de hırs yapmış.
Laflarına dikkat et Çağla. Sonuçta Burak benim kuzenim.
Tamam. Hemen kızma Volkan, ben sadece fikirlerimi söylüyorum. Burak her zaman dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünür. Bunu sen de ben de gayet iyi biliyoruz. Yani Volkan, sen Aslı'yı istiyorsun. Ben de Burak'ı istiyorum. O yüzden ortak hareket etmemiz en mantıklısı.
Söyleyeceklerim bitti mi?
Sen bu söylediklerimi bir düşün. Çok geç olmadan herkes bence Aslı'ya karşı olan hislerini bilmeli.
Neyse. Söyleyeceklerim bu kadardı herhalde.
Evet. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.